Şeyleri.
Var tabii. E sınıfı ehliyetim var benim.
Şey daha rahat gelirsin Şükrü amca.
Nereye?
İtalya şu an daha rahat vize alırsın. Yazın alamazsın da şimdi kışın ayları daha rahat alıyor. Bizim geçen sene akrabamız geldi kışın ayında.
Allah Allah.
Kışın geldi. E, İtalya'ya geldi. Buraya getirdik biz onu. Birkaç gün bize kaldı. Öyle yani.
Hmm.
Kışın daha rahat vize alınıyor dedi.
İtalya sana yakın değil mi Almanya?
Yakın Şükrü amca.
Ne kadar?
dört saat falan.
Ama bizim Çorum, Çorum'la Ankara arası kadar.
Evet.
Hmm.
Git valla başvur Şükrü amca. Ne yapacaksın zaten? Söyleme sen Türkiye'de hiçbir şey yapamıyorsun. Bak en azından Şükrü amca sana ne söyleyeyim biliyor musun? Bak benim eşim ne diyor biliyor musun? Burada yiyip içmenden işte bir şey almaktan korkmuyorsun. Ha Türkiye'de şu var kocam diyor. Yarın ne yaparım? Maaşım yeter mi? Kiramı ödeyebilir miyim? Bu o korku yok biliyor musun burada?
E Sibel'cim abi bak şimdi ben emekli maaşı aldım. Bugün aldım tamam mı maaşı? Bak dinle. iki bin lira benim kredim var. Onu, ona parayı bıraktım. on bin, on bin lira paraya çektim tamam mı bankadan? Yemin ederim daha kom- şofben yaptıracağım iki bin lira ona vereceğim. Birinden iki bin lira para aldım ona iki bin lira para vereceğim. Ondan sonra markete var borcum ona yatıracağım. Allah belamı versin var ya şu anki kalan para yani onlar ona o paralarla birlikte şu an cebimde beş bin lira belki var belki yok yani. Hesaba bakıyorum elimdeki paraya bakıyorum. Yani bura ancak elli elli karşılıyor. Yani ben bir ay ne halt edeceğim onu düşünüyorum şu anda.
Şükrü amca mesela sen Almanya'da Almanya'da ya da İtalya'da bir dönerciye girsen rahat bir iki bin euro alırsın tamam mı? iki bin euro. Hadi taş patlasın diyelim ki bir oda sana yeter. Bir oda tuvalet, banyo yeter mutfak. Kira da desek ki sekiz yüz euro tamam mı? sekiz yüz euro kira dedin.
Aldım iki yüz euro.
Hadi taş patlasın diyelim ki otuz euro da elektrik parası tamam mı? Mutfak parası da diyelim ki ben yüz euro ödüyorsam iki kişi sen elli euro ödersin haftalık. Ee, Şükrü amca sana yine bir sürü para kalıyor. Aa ben sana ne dedim? Smart bir tane smart araba beş yüz euro. beş yüz euroluk bir araba alırsın. Smart da alsan yeterli sana. Araban olur, dairen olur.
Tabii canım.
Türkiye tatile gidersin.
Almanya'ya gelirsen baban yanında e, kebapçıda çalışırım. Kız sıkıntı olmaz.
Şükrü amca benim babam döner, pizza, lahmacun, baklava. Babam daha ne yapıyor ya? Yo döner, pide.
Tamam işte ben orada e, kuryelik yaparım.
Kuryelik aramıyor ki benim babam.
Ya.
Kurye işine girmiyor babam. Babam zaten ustası var. Şu dedim ya Afganlı.
Hı.
Babam onun yakında şeyini alacak. Nüfusunu alacak herhalde. O kadar çok seviyor.
<laughs>
He. Vallahi çok kötü.
He.
Geçen yine İtal e, onun o babası mı hastalanmış ne? Yine para verdi, baba dedi olun dedi. Nüfusunu al. Sen de kurtul, bize kurtul.